Oh, çok iş var. Annem de gelmedi kızım ya. Hadi ders çalışalım, bırak artık.
Hayır baba, istemiyorum.
Kızım dersim var ama.
Ya hayır baba, istemiyorum.
Kızım dersim var.
Ah baba vurma.
Kızım dersim var.
Ya of, tamam baba ya.
Ah şöyle ol biraz ya. Bugün sana zaten yeni telefon alıyoruz.
Teşekkürler baba.
Kızım, kızım sakin. Aa, ah. Hadi şimdi ders yapacağız.
Tamam baba.
Sen çıkar bütün derslerini bakayım.
Tamam baba.
Ders çıkar bakayım. Bu vardı, bir de bu vardı.
Bir de var.
Bunların hepsini bitireceğiz.
Tamam baba.
Hadi bakalım. Hepsini en baştan sildim ben.
Baba sen niye sildin?
En baştan başladım zaten, hepsini kopya çekerek yaptım. Sen onu görmüştün. Ha, şimdi şuradan başlıyoruz. Bunları bana koy hepsini bakayım bana.
Ünitemize hazırlanalım. Allah'ın varlığı aklınızda anlayabilir misiniz? Düşününüz. İslam dininin inanç esasları nelerdir araştırınız. Kur'an-ı Kerim...
Şimdi kızım. Şimdi onu bırak.
Efendim baba.
İstiklal Marşı'nı okuyayım ben. Şimdi düzgün.
Baba İstiklal Marşı'nı her başladığımızda zaten okuyoruz.
Şimdi bir daha okuyacağız ama. Sildiğim için düzgünce böyle yap. Dım dırırım dırırıt. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen asacak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak hep milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, değil o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım çehrenin en nazlı hilal. Kahraman ırkıma ses sende. Irkıma görecek bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra yacak o benim. Hakka tapan milletimiz istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım olmadı. Dur tamam kızım yeter. Bunda kafam karıştı.
Ya baba okuyamadın işte.
Yes yoğucan ne demek? Yes yoğucan.
Baba düzgün söyleyemiyorsun ki. Yaşayacağım.
Yes yoğucan işte. Bana ne? Kızım yes yoğucan ne demek?
Bilmiyorum baba.
Kızım ben sana çalış dedim.
Baba sen beni çalıştırma.
Tabletine şifre koymayalım.
Hayır baba oynayacağım.
Oynamayacaksın. Vurma kızım. Bak daha feci ceza veririm.
Ya baba. Oynamak istiyorum bak.
Telefon vermiyoruz. Kızım lütfen tamam yapma. Bırak o silahı. Lütfen kızım. Tamam bırak. Hayır daha olmadı. Kızım bırak. Yaklaşma. Değiştireceğim. Telefon da almayacağız bugün.
Ben sana vururum demedim mi? Kızım! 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 Ah, sümüğüm var kızım.
Baba sen beni vurdun.
Hayır kızım, ben seni vurmadım. Ben senin babanım.
<laughs> Baba sen beni vurdun.
Kızım şimdi sakin ol.
Baba.
Ambulans çağıracağım. Şimdi bunun ayaklarından kemik kırmışsın sen. Kızım.
Baba artık öldü.
Kızım öyle şey deme. Ha? Kızım ya. Ben seni hiç sevmiyorsun. Şimdi burada senin mezarın var. Kızım seni çok sevmiştim. <laughs> Sana toprak gömüyorum. Kızım seni çok sevdim ben. <laughs> Olamaz, burası neresi?
Ders kitaplarıyla beraber.
Şimdi sen öldün.
Olamaz. Yardım edin.
Kızım.
Yardım edin.
Şimdi seni duymuyormuşuz, tamam mı?
Yardım edin.
<laughs> Kızım seni çok sevdim.
Olamaz. Yardım edin. Yardım.
Nefessizlikten ölmüşsün orada.
Nefes alamıyorum.
<laughs>
Yardım edin.
Kızım seni çok sevdim mezarım. Yeter! Yeter! Şimdi sen ölmüşsün. Kızım seni çok sevmiştim ben.
Buraya ne olur beni hapsetmeyin. Buraya beni hapsetmeyin.
Şimdi sen beni öldürmüşsün, boğmuşsun.
Buraya beni hapsetmeyin.
Şimdi beni boğmuşsun, ben burada dua okurken. Kızım çok.
Baba sen beni öldürdün, ben de seni öldürdüm.
Hayır şimdi sen sesini bir şey yapmışsın, başka yapmışsın, ben seni zannetmemişim.
Sen beni öldürdün, ben de seni öldürdüm baba.
İrem nefes alamıyorum ama birazcık şey.
Sen beni öldürdün, ben seni öldürdüm baba. Artık gidiyorum.
Kızım yapma lütfen. Beni buradan çıkamam. Kızım.
Artık tabletimi istediğim zaman oynayabilirim.
Evet, bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bu kadar. Teşekkür ederiz.